Evet arkadaşlar, şimdi ben burada Kur'an-ı Kerim kitabımı açtım şu an. Ya şimdi harfleri görüyorsunuz. Burada Arapça harfleri bunlar. Arapça harfleri hepsini şimdi ezberleyeceğim. Ya arkadaşlar, internette şöyle bir söylenti var. Derse çıkan çikolata yerseniz veya bir şey ezberlemeye çalışıyorsanız çikolata yiyin, o zaman aklınızda kalır diyor. Arkadaşlar, şimdi bu ötre var arkadaşlar. Ben Arapça harfleri ezberlemişim. Şimdi üstüne konulan işaretleri ezberleyeceğim. Mesela Esra'yı ezberleyeceğim arkadaşlar. Şimdi aynı anda çikolata yiyeceğim. Evet. O harfin adı, bir dakika. Fi. Bu da Z. I. K. Ay, Q. I. Bir dakika, bu K. S, ne? C. B. T. L. Şimdi çikolata yiyorum. Yarın ben ya da bir saat sonra falan bir tane öyle bir tane video çekerim. Bakalım aklımda kalmış mı? Ben şimdi öpre. Çok az bir parçanı yiyorum. Şimdi bir tane rastgele okuyacağım. Şu ne bu? H'dı herhalde. H. Ama şimdi ne oluyor? Hu. Hu. Kapıyı kapa. U. Yok, U. Bu, U. Hu. Butun. Du. Çalıştım. Tam bir saat sonra bakalım bunların hepsini okuyacağım bakalım. Ezberlemiş miyim? Hani sonucu merak ediyorum. Ama şey çikolata yüzünden çok susadım.
Çikolata bozuklar demeyeceğim. Eğer çünkü deney başarılı olmazsa ya ben bence şöyle bir şey yaptım sana o yüzden olmadı dersem eğer, o yüzden çikolata burada bitirmiyorum. Yani saklayacağım bir saat falan. Zaten aklıma çıktığı için bir saat sonra falan. Yani yine aynı düzeye geleceğim. Daha birkaç saat önce okumamış düzeyine geleceğim. O yüzden iyi olacak. Yani çikolata yedim ya o yüzden. <laughs> Aslında ben bunları hatırlıyorum önce ama. Ha bir de şunları okuyayım o zaman. Işığı açar mısınız? Şurada böyle cümleler yazılı Arapça. Daha iyi oldu. Bak şurada. Tamam. Burada Arapça şeyler yazılı. Tamam. Bunu okuyacağım. Bak üstünde ne yazıyordu? Bakın, bakayım. Üstünde varsa A ve E. Ha, tamam. Tamam. Nerede o? Bu. Bunu okuyayım. K, tamam. K Kele K Kele K bu. Şuna B C R Besre yok Beşire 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 K K Keri Kerime Kerime yazıyor. Bunu soru çekmiştim çünkü bugün sözlü oldu mesela. Burada artı aldım. İki tane artılı çikolata vardı. Ben bir yarım artı aldım. Bir de Elif Ba'yı okudum. Yani Kur'an harflerini. Onu ben çünkü yarım artı yok ben onu tamamlamıştım. Şimdi kardeşim tamamen artı aldı Elif Ba'dan. Evet, artı almamıştı. O da yarım artı aldı yeniden. Yeniden çalışacak. Ay, hayır hayır tamam öyle bak artı tamamlamıştı Elif Ba'da. Ben yapacağız işte. Ben bunları çalışacağım. Çarşamba günü yine sözlü vardı bunları. Bu sayfayı okuyacak bana. Bakayım. Sa Ne bir dakika, bir dakika.
Sami. Sami. Na. Sami. Na Samina. Bak şimdi kodlu öğreteceğim. Şimdi bunun üstünde şey var. Altıda I. Üstünde S, A, E. İşte bu doğru. Sa Mi bak Sa Mi Ne. Sa Mi Mi. Samini. Samini yazıyor arkadaşlar. Eminim Samini. Ben çünkü bunları okuyamıyorum. Samini. Belki size Arapça öğreteceğim videolarımda. Hatta bu videodan sonra hemen başlayayım ben bence. Şimdi kapatayım zaten, bu kadar yeter bana. Ondan sonra çalışacağız. Arapça size pek fazla iyi görünmüyor kitap. Ben de bilmiyorum. Ne oldu şunun kamerasına? Kamerasına bir şey mi oldu? Bakayım. <coughs> İzin falan çikolata. Kamerası bir şey olmuş. 3 tane kamerası var. Bunun hepsini temizlemem gerekiyor. Bir şey mi oldu bilmiyorum. Ağzım çikolata olmuş. Anne oğlum, görmüyorum ben kendimi herhalde kamerada. Tahmin ediyorum olmuştur diye düşünüyorum. Yani şimdi sanki biraz daha netleşti gibi oldu. <laughs> Ama şimdi ben şey çekeceğim arkadaşlar, ben video çekeyim. Ben görüşürüz.